Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Kanalım daha çok yeni. İçerik olarak sağlık, güzellik, çeşitli hobiler, el işleri, hayatımızı kolaylaştıracak birçok şey var. Daha doğrusu şu anda yok. Yani bundan sonra olacak. Bugün size denediğim ama öncesinde videosunu çektiğim elma detoksundan bahsedeceğim. Önce tarifini vermek istiyorum. Sonrasında ise deneyimlerimi paylaşacağım. 2 adet soyulmuş elma kabuğum var. Elmalar derin soyulacak. 1 adet limonumuz var kabuğuyla birlikte. Bir demet maydanoz, taze zencefil, bir tane kabuk tarçın, 2 tane karanfilim, 3 tane de karabiber tanem var. Yeşil çay, daha doğrusu Yaseminli yeşil çayı tane olarak bulamadım marketten. Sallama çay olarak aldım. Su kaynadığında çay demler gibi sallama çayı suyun içerisine atacağım. Şimdi yapımına geçelim. Elmalarımı koydum. Derin soyulmuş elmalar bize tokluk hissi verecek. Bir demet maydanozumuz var. Maydanoz vücuttaki ödemi atıyor. Antioksidan zengini maydanoz bol lifli, kolesterol ve yağ içermeyen bir bitkidir. İştahı azaltır ve kilo vermeyi sağlar. Limon ise pektin adlı bileşen zayıflamaya yardımcı olacak ve limon bize tokluk hissettirecek. Şöyle alıp diğer tarafa koyayım. Taze zencefil fazlası bel bölgesinde yağlanmaya yol açan kortizol hormonu seviyesini dengeliyormuş. Taze zencefili büyük marketlerde bulabilirsiniz. Bir tanesi zaten iki kez yapmaya yeterli olacaktır. Hatta benimkisi fazla geldi bile diyebilirim. Bir tane koyabilirsiniz. Kabuk tarçın tokluk hissi uyandırıyor ve tatlı isteğini azaltıyor.
Ne kaldı? Karanfillerimiz kaldı. Bunu bilmiyorum. Karanfiller şu restoranlardan çıkışta hesabı ödedikten sonra aldığımız o acı tadı olan şeyler arkadaşlar. Tane karabiber yine marketlerde, aktarlarda bulabileceğiniz. Bildiğimiz karabiberin öğütülmemiş hali. Karabiber çok önemli. Metabolizmayı hızlandırıyor. Fazla kaloriyi yakıyor. Siz yine de fazla kaçırmayın çünkü acı olur. Yaseminli yeşil çayımız dediğim gibi kaynadıktan sonra çay demler gibi demleyeceğim. Bu arada tarif boyunca kolumun malzemelere girdiğini gördüm. Kusura bakmayın. Şimdi gelelim suyumuza. 1,5 litre su gerekiyor. 1,5 litre suyla kaynattığımız karışımı soğutup süzüp bir gün boyunca tüketeceğiz. En az 1,5 litre olmalı. Unutmayın lütfen. Ben gün boyu dışarıda olacağım için marketten aldığım 1,5 litrelik bir su şişesine karışımımı koyacağım. Suyumu döküyorum. Bu arada karışımımın tadını soracak olursanız tadı gerçekten çok güzel. Karabiberin verdiği acılık, zencefilin verdiği bir burukluk haricinde muhteşem bir tadı var. Böyle içince tam bitimine doğru hafif bir acılık veriyor ama inanılmaz bir şekilde tok tutuyor. Zaten bu detoks tarifinin tek katı yiyeceği yumurta, bir de arkadaşlar şekersiz meyveler var. Yumurtayı 3 tane tüketeceğiz, sabah, öğle ve akşam olmak üzere. Ben de ilk duyduğumda 3 yumurtayla dayanamam gün boyu demiştim ama inanın dayanılıyor. Çünkü bu karışım inanılmaz tok tutuyor. Şimdi gelelim deneyimlerimize. Ben kütüphanenin masasından detoksumu yudumlarken size deneyimimden bahsedeyim arkadaşlar. Gerçekten ama gerçekten inanılmaz bir sonuç aldım. 1,5 litre tükettim. 2 tane elma tükettim. 2 porsiyon yumurtalarımı yedim. Su içtim. Yeşil çay içtim. Aldığınız Yaseminli yeşil çay içebilirsiniz.
Gerçekten inanamadım. Bir yapmada, sadece bir yapmada 1,5 kilo verdim. Ve diyeceksiniz ki ben bir gün boyunca bu kadar aç kalsam zaten 1,5 kilo verirdim. 1 kilo veririm, 2 kilo veririm. Buradaki ince nokta şu arkadaşlar. 1,5 kilo ya da 2 kiloyu aç kaldığınızda yağdan vermezsiniz. Vücudunuzdaki su gider. Sadece yağdan kilo vermek gerçekten çok ciddi bir şey. Çünkü ben aktif bir şekilde spora giden ve gerçekten yediklerine dikkat eden bir insanım. Buna rağmen çok zor kilo veriyorum. Gerçekten bu detoks suyu inanılmaz bir şekilde fark etti ve hemen farkı görebiliyorsunuz. Düğün, nişan, nikah organizasyonu yakınsa sizin için ya da bir yakınınız için ya da mezuniyet yaklaşıyor gerçekten, yaz geliyor en önemlisi. Daha doğrusu en önemlisi kendiniz için arkadaşlar. Benden geçer not alan bu detoksu denemenizi tavsiye ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve beni takipte kalmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.